Evet. Esasında çocuklara ayetleri öğreterek bunların Türkçelerini de öğretmeniz, belki onlardan dinlemeniz çok daha kalıcı öğrenmelere vesile olacaktır eminim. Bunları ona sevdirerek yaptırmak.
Kesinlikle efendim. Ben bu neslin bir şeylerin anlamını aradığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ve fakir Meali Esma-ül Hüsna besteledim. Eskiden o bestenin tamam hali yoktu.
Hı hı.
Esma-ül Hüsna bestelemiştim. Bu neslin her şeyin anlamını aradığını, sorguladığını fark ediyoruz. Yani biz klasik usulde yetişmiş belki son nesliz, bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama bizden sonrakilere bu geleneği ek olarak bir şeyle aktarmamız gerekiyordu.
Evet.
Meali Esma-ül Hüsna besteledim ve çocuklarla, benim hocam da öyle yapardı ama. Her derste ayeti okuyacağız ya mesela. Kıraat okuyoruz biz. Bir ayeti okumadan önce o ayeti konuşuruz, kelimesini konuşuruz. Varsa o ayetle ilgili tefsir, başka bir şey. Hiç acele etmezdi hocam okutmak için. Biz de öyle yapıyoruz. Haftada bir ayet geçiyoruz. Şimdi bakın burada bir müfredat kaygısı bazen bizi yorabiliyor.
Hı hı.
Yani bana deseler ki çocukları alacaksın, okutacaksın, müfredatın var. Sana yılın sonunda hiç sormayacağız. Yani şunu ezberledim mi ezberlemedim mi? O kadar rahat ederim ki. Bütün öğretmenler için de aynı şey geçerlidir.
Hı hı. Mutlaka hepimiz için öyle.
Yani inanın bazen müfredatı ezberle yavrum, hadi yavrum bu baskı.
<chuckles>
Bunu şevki güzel hale getirmek için ses sanatını kullandık o izlediğiniz videoda. Tabii bu artık Ramazan'dan Kur'an dersine geçti. Mesela orada son videoda Gazze için okuyun, Türkistan'daki kardeşlerimiz için okuyun derken tabii bu bir videonun sonu, hani son kesilmiş hali.
Hı hı. Evet.
Orada konuşuyoruz, hep konuşuyoruz biz. Sonra okuyoruz. Yani sohbetin o iklime geçişini daha kolaylaştırdığını düşünüyorum. Mana iklimine geçişini.
Hı hı.
Ve çocuk okurken mesela bunu bazen deniyorum. Okuyun çocuklar diyorum. Okuyorlar. Şimdi diyorum ki bak okuduğunuz ayetteki ruhu hissetmediniz. Bak burada şu anlatılıyordu. Bu vardı. Bu ayeti okuyanlar vardı. Benim hocam böyle okurdu. Arkadaşlarım şöyle okudu. Deyince aynı çocuklara daha yüksek bağırın da demene gerek yok. Bir okuyorlar ki tarif ettiğinde, tanımlayabildiğinde o zaman daha şevkli okuyorlar. Manasını biliyorum diyor çocuk. Bak mesela en son o değildi ikinci videoda affedersin. E'levne diye geçti. Yüce olan, en yüce olan sizsiniz. Bu çocuklarla bizim yapmak istediğimiz şey bu. Yani şu üzerimizdeki kompleks yapıyı. Efendim işte din eğitimi öğretiyorlar. Eskiden bodrum altlarında Kur'an dersi yapılıyordu. Yani gizli yasaklı yapılıyordu. Yani başörtüsünün yasak olduğu dönemleri hatırlayalım. Nereden nereye geldik? Şimdi Çamlıca Tepesi'nde ders yapıyoruz çocuklar. En yüce duruşu sergilemelisiniz. Aziz olmalısınız, dik durmalısınız diyorum. Hep bunu ifade ediyorum ama sadece Kur'an okuyoruz, dik durarak dik duruyoruz değil. Yani bu, yani sendeki bütün yeteneği göstereceksin. Gösteriş için değil ama bir gösteri var ortada. Bir şov var. Özür dilerim, Kur'an'ı sesli okumamızın sebebi de bu hocam. Selva hocam. Kur'an'ı sesli okuyoruz biz. Hem kendime duyuruyorum, hem etrafa duyuruyorum, hem düşmanlara duyuruyorum.
Hı hı.
Bunun böyle toplu olarak Tek bir kişinin, tevhid olmuş bir kişinin okuduğu gibi okuyor bu çocuklar. En çok da etkileyen bu.
Evet.
En çok da belki de sizin bizi davet etmenizi sağlayan bu. Ne yaptığınızda tevhid oldu bu çocuklar diyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Sohbet ettik.
Evet.
Konuştuk, manasını konuştuk. Bazen yani kendimizden ödün verdik. Şöyle ödün verdik ama. Durdurdum kendimi. Bugün bunu yapmam gerekiyor ama dur dedim. Bu çocuk başka bir şey arıyor. Çocuğun duygusu önemli.
Hı hı.
Kalbe inmek önemli ya. İşte bunları yaptığımızda da başarı geldi.
Evet.
Ben sizi bugün zor susacağım herhalde. Siz susturun beni.
<laughs> Estağfurullah. Yani bereketi olsun bugünün. Şimdi tabii canlı yayınımızın altında da çok güzel yorumlar var. İzleyicilerimizden güzel yorumlar geliyor. Ne iyi ettiniz de hocamızı çağırdınız diyorlar. Siz de bizi kırmadınız, geldiniz.
Estağfurullah efendim.
Bu mübarek günde ben teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi devam edeceğiz tabii. Ama anladığım kadarıyla Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri biraz daha artık anlamlarıyla çocuklara aktarmak ön plana çıkmış gibi. Yani Kevser suresi örnek veriyorum ne anlama geliyor dendiğinde onunla ilgili bir bakış açısı var artık çocukların. Sadece ezber değil.
Efendim çok güzel ifade ettiniz. Ben size geri vereceğim, paslayacağım. Bugün zor durduruyorum kendimi.
Hı hı.
Kevser'i anlatırken çocuğa Kevser'in tadını anlatıyorsun. Onu çocuk böyle Kevser içesi geliyor. Somut hale getiriyorsun.
Hı.
Bir de bir motto veriyorsun çocuğa. Kevser Allah'ı aşkla sevmektir. Bunu ezberletiyorsun.
Hı hı.
Yani bu çocuk 60 yaşına kadar hep bunu söyleyecek. Kevser Allah'ı aşk şarabıdır diyecek. Allah'ı aşk şarabıdır. İman Allah'ı aşkla sevmektir. Yani böyle bir ders müfredatı gibi başlık atıyoruz. İşte o başlığın üzerine ekleyebildiğimiz kadar ekliyoruz. Somut hale getiriyoruz, şevklendiriyoruz, sohbet ediyoruz.
Evet.
Ve en güzel şekilde zevk dedik ya, en zevkli şekilde okuyoruz. O çocuk okurken onun içine, büyüsüne bırakıyor kendini ve sıkılmıyor.
Hı hı.
Ya mesela şu an biz bir program yapıyoruz. Ben bugün susturamıyorum kendimi. Gerçekten özür dilerim.
Buyurun, estağfurullah.
Ya bir şey oruçluyuz da bir şey de içmedik ama şimdi bir akışta seni dinleyenlerin sıkılmaması lazım. Yani bilmiyorum, sunuculuk yapmadığım için bu tekniği bilmiyorum ama heyecanlı olması lazım işin. Şevkli olması lazım. Bugün çok rahatım ve çok güzel anlatıyorum. Aynı şekilde çocuklarla ders yaparken de aynı heyecanı yaşıyorum ben.
Çocukların enerjisi size geçmiş biraz, onu ben de fark ettim.
Özledim onları. Bugün görmedim. O yüzden <laughs> olabilir.
Evet. Gerçekten çok severek yaptığınız da belli. Umarım güzel şeylere vesile olur.
Amin.
Tabii bu anlamda şimdi hafızlık eğitimi de konuşmak lazım. Çünkü madem ayetlerden bahsediyoruz, din eğitiminden bahsediyoruz. Şimdi hafızlık eğitimi dendiği zaman biraz daha eski dönemlerde sadece Arapçasından ezberlemek ve sadece ezberlemek. Ama şimdi farklı bir tekniğe yöneldiğinizi de görüyorum.
Evet.
Şimdi bu anlamda mesela şu da değişkenlik gösterecektir eminim ki. Güzel okumak mı, anlamlı okumak mı?
Evet.
Daha çok okuyuşun güzel olup olmadığına bakıyorduk. İçli olup olmadığına veya ama biraz da o anlamına göre okumakla da ilgili sanırım.
Efendim fakir çok küçük yaşlardan itibaren hem hafızlığı tamamlamış hem de Arapçasını mealen ve tefsirlerle hatmetmiş bir kardeşiniz.
Hı hı.
Yani 9-10 yaşına geldiğimde notlarıma bakıyorum. Kur'an-ı Kerim baştan sona tefsirlerini hocamla yapmışım. Allah hocalarımdan razı olmuş.
Hı hı.
İlk ezberlediğimde manasını bilmiyordum tabii. Fakat bitmiyor, sürekli arıyorsunuz. Bu güzel okuma dediğiniz, ya güzel okuma önemli mi? Yoksa sadece bizi etkilemesi mi önemli, manası mı önemli? Yani burada haya ediyorum biraz. Biz çocuğu etkilemek için manasını anlatıyoruz ama esasen şu eleştiriye de yer açmak, kapı bırakmak istemiyorum.
Hı hı.
Açık kapı bırakmak istemiyorum. İşte anlamadan okuyunca güzel okumak ne oldu ki? Ya hani Ramazan'da çok güzel bir video hazırlamışlar ya insanlar.
Evet.
Milyonlarca izlenmiş, milyar izlenmiş belki. Diyor tutuyor şöyle bardağı, tertemiz oluyor.
Evet.
Kur'an bizi temizliyor. Bir kere bu var. Hadi diyelim manasını öğrendik.
Hı hı.
Manasını öğrendim diyenlerin şimdi ikinci bir manası olma ihtimali var mı? Anladım. Bir kere Kur'an mı? Yani Kur'an-ı Kerim'i o gün anladığımla ben 7 yaşında anladığım ayetler var. Manasını verdiğim videolar var.
Hı hı.
7-8 yaşında sohbet veriyorum. Kur'an-ı Kerim manasını veriyorum.
Evet.
Şimdi o ayeti o günkü anlık aklımla şu anki aklım aynı mı? Değil. O zaman yine şu devreye giriyor.
Tabii ki değil.
İkra. Yani oku, ilk inen ayet, ilk inen emir. Oku ve ayet devam ettiğinde alak kelimesi gelir. Alaka duyduğun, hatta A, L, K, ortadaki harf değişince aşktır. Alaka da aşktır. Esasen alaka duyduğumuz şeylere aşk duyarız ya.
Evet.
Yani onun peşine gidersin.
Hı hı.
Dolayısıyla okudukça aşkın artar, alakan artar. Alakan, yani onun alakasını da peşine düşersen, takip edersen, manasını ararsan daha çok okursun. Yani bu bir tezat değil.
Evet.
Efendim manası hiç okumadan, anlamadan okuyorlar. Yazık. Ya olur mu öyle bir şey ya? Kur'an'ı zevkle okuyan, bu kadar güzel okuyan insan manasını düşünmeden okuyor olabilir mi? Hayal ederim ben manasını bilmeden okuyorlar diyeceğim insanlar var, az. Ama onun da ruhuna neler ikram ediliyor bilmiyoruz.
Evet.
Çünkü biz Kur'an-ı Kerim'in sadece yani matematik 1 ve 1000 olsaydı 80 bin günün bir tane Kadir Gecesi'nden daha iyi olması mümkün müydü? Biz manayı arayan bir topluluğuz.
Evet.
Bu aynısını Ramazan'da da yap. Ramazan'da manayı ara. İşte gelmeyeyim hani oraya gelmeden önce bir şeye çekeceğim konuyu. Bir yöntem belirlemişsiniz dediniz.
Hı hı.
Şimdi yöntem şöyle, onu arz edeyim ve sözü size bırakacağım.
Evet. Tabii.
Bütün konulara giresim var. Zor tutuyorum kendimi.
Buyurun.
Dün camideydim, teravih kıldırıyorum. Kıymetli İstanbul'daki müftülerimizden bir tanesiyle beni tanıştırıyorlar. Hocam dedi, bu adam dedi böyle böyle bir adam. Aa dedi, izledim. Yani bir yöntem geliştirdi dedi. Artık makamla hafızlık yaptırıyor. Şimdi ben Deniz yıllarca şunu duyardım. Şöyle okuyorlar. Aa ne kadar güzel.
Heyecan duyuyorum.
Hı hı.
Hocalarım şöyle okuyorlarmış ya. Bak ikisini şöyle ezberletmişler. Bu da çok güzel.
Evet.
Bunu da yapmışlar, manasını da öğretmişler. Bu da çok güzel. Şimdi düşündüm. Sende bir cevher var Yusuf. Seni şöyle yetiştirmiş hocaların. Ses sanatçısı olabilecek kadar da bu alanda mahir olmuşsun. Şimdi sen bu yeteneği ortaya koymazsan Allah sana hesap sorar.
Hı hı.
Yani bana. Dedim ki abi bunu yapabiliriz. Çocukların bir ses okuyuşuyla, ki daha önce duydum bunu. Dünya yarışmalarında yabancı ülkelerde, Afrika'da mesela çok dikkat ederdim. Aynı okuyorlar ya. Çocuk bir daha okuyor, yine aynısını okuyor. Bizde öyle değildir. Serbest stil gideriz biz. Yani Türklerde hep o özgünlük vardır zaten.
Evet.
Aslında bizim kalben yürüdüğümüzün işaretidir bu. Teknik şu, kısaca arz edeyim çocukların okuyuşundan sonra sözü size bırakacağım, <laughs> affedersiniz.
Tabii. Hı hı.
Teknik şöyle, başladığımız bir ses var. O sese çocukları önce tevhid ediyoruz. Çocuklar ruhen bir araya gelince, yani el ele tutuştuk. Yani o akış doğru sağlandığı zaman heyecanlı bir şekilde hemen okumak istiyor zaten çocuklar. Durmak istemiyor. Beş ses belirliyoruz. Her insanda vardır. Kimisi aynı sesi verir, kimisi farklı sesi verir. Duyduğu sesi yapsın her insan. Başlangıç sesini belirlesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dümdüz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Burası güzel. Hemen bir aşağı düşürsün sesini. Errahmanirrahim. Bir tane daha düşürsün. Biz bunu kullanıyoruz teknik olarak. Maliki yevmiddin. Yukarı çıksın ya da devam etsin aşağı inme. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Şimdi burada şunu söyler misiniz Selva Hanım? Çok makamlı okudular ya. Çok makamlı yaptılar. Bu kadar Kur'an-ı Kerim makamlı okunur mu der misiniz? Dümdüz okuyoruz.
Evet.
Sadece inişleri, çıkışları ayetlere göre, çoğu zaman da manaya göre düşürdük, yükselttiğimizde teknik kendisi ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Böylece ezber yeteneği ezberlerken de hep birbirinin peşine sürdüğü için bir aşağıya iniyor, bir aşağı iniyor. Sonra yukarı çıkacağı yere kadar cümle cümle bunu kodlamış oluyor.
Hı hı.
Bir de zaten manasını konuşmuş oluyorsunuz, somutlaştırmış oluyorsunuz. Çocuk Kevser deyince aşk şarabı, Kureyş deyince Peygamber Efendimizin köyü, yaşadığı dedelerinden bir tanesi. Bunu konuşmadan geçmiyoruz zaten.
Hı hı.
Fil suresi deyince işte hemen zaten hatırına gelen şeyler oluyor.
Evet.
Böyle olunca teknik kendi kendine ortaya çıktı. Sadece bir okuma disipliniyle hocanın yani başka mesleklerdeki olduğu gibi koçluk yapması gerekiyor. Bak bunu böyle yap, şimdi dik dur. Çok farklı nüanslar veriyoruz.
Evet.
Çocuklar anlıyor ve bizi geçiyor. Yani bence beni geçecek çocuklarım var şu anda. Benden daha iyiler ama tabii bunları onun yüzüne öyle söylemiyoruz tabii.
Maşallah.
<laughs> Yani çok övünce de şımarabiliyorlar. Çok güzelsiniz, aferin diyoruz.
Evet.
Hep iyi bakmışım videolarda da ben de şaşırıyorum bazen. Bazen Yani o heyecana bırakınca kendimi, sözü size bırakacağım şimdi. O heyecana bırakınca kendimi o kadar güzellikler çıkmış ki çocuğa hayır bile dememişim. Yanlış okuyor çocuk. Bir video var, çok etkiledi beni. Yani kendim çektim videoyu ama akışın o kadar içindeyim ki dışarı çıkmama müsaade edilmemiş.
Evet.
Şöyle diyor çocuk, A diyor. Ben de diyorum ki A. Çocuk yanlış söylüyor. Çocuğa yanlış yapıyorsun diyemiyorum. Diyememişim yani, fark etmemişim. Evet, evet.
Hı hı.
Hadi ayınların hasta olmuş dedim çocuğa. Ve gerçekten beni heyecanlandırdı bu. Çünkü benim kafamda da yoktu bu. Sen çocuğun kalbine hürmet edince, sizin sorularınızda da gördüm bunu. Yani siz de bunu arıyorsunuz. Bir şey var arıyorsunuz yani. Din eğitiminde ben ne ararım karşıdan ki o çocuğu kendi içime çekerim. Çocuğa hürmet ediyorum. Benim hocam da bana hürmet ederdi. Çocuğa hürmet edince ondaki güzelliği, ruhu, letafeti, Allah'ın yarattığı güzelliği onda düşününce kim bilir benden nasıl iyi olacak. Ben onu kıskanır mıyım o zaman? Beni geçmesiyle övünürüm.
Evet.
O zaman o da bakıyor ki hocam bana değer veriyor diyor. Muhabbet bunu takip ediyor ama önce hürmet geliyor. Karşılıklı hürmet yani. Ben talebeye hürmet ediyorum.
Evet.
O bana hürmet... Ben hiç çocuğa sus demiyorum. Hiç yerine otur demiyorum. Beni dinleyin demiyorum. Bakıyorum çocuklara, aradıkları bir ihtiyaç var. Aradıkları Kevser şarabını sunmaya çalışıyorum. Kadiri varsa sesim sesimle, yoksa o gün duruşumla, nazımla.
Hı hı.
Ben de naz yapabilirim. Ben de bir insanım sonuçta. Ve çocukların dikkatini çektikten sonra akış başlıyor. Ondan sonra durduran aşk olsun.